Kardeşim.
Oluyorum kanka şimdi.
Avuç basıyor.
Bir dakika olacağım, bir kahve koyayım.
Hayır, abone olun kardeşim. Sen.
Of. Of iyi vurduk. Of iyi vurduk. Of. Güzel vurduk. Güzel vurduk. Keşke. Babacığım.
Onun priyeti mi var?
6 5 4 eneszet, eneszet. 9 setin var eneszet. Avuçta ne yapıyorsun eneszet? Abi onu taktın şimdi ölmeyeceksin mi?
Harbiden. Oğlum eneszet ne yapıyor bu avuçta?
Öyle demeyin moruk.
<laughs>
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 Ne?
Eneszet. Eneszet bizi.
Tamam moruk, kırbaçlama bizi.
Tarih.
Zorba'da sana benzer itemler var. Hiç vs attınız mı? Zorbayla hiç vs attık mı?
Attın. Attın.
Çok attık. Evet. Ama o zaman bilmiyorum hani Zorba o zaman çok iyi oynayamıyordu. Bence geliştirmiştir kendini.
Zorba bizim klandan bir arkadaşlar TŞG'ye geçmişti. Sonra Mustafa olayı yaratmıştı VS'de. Hatırlıyor musun olayı? Tostçu vardı ya Onur. <laughs> İçerlenmişti Onur biraz.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Erol'u.
Az dur. Az dur.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Ağzında ekmek var gibi söylüyor orada.
Aha kör. Kör demeye çatmadı.
Sen skill vurma abi. R ile de kesersin bence.
Nefesin ama bokunu çıkartma.
Ben bir şey söyleyeyim, çok kötü oynadım şu anda.
Oğlum öyle.
Evet, skill'leri hiçbirini atamadı ki amına koyayım.
Evet, vuramadım yani. Öyle boş oynadım yani. Yoksa normalde azıcık daha oynamayı bilen biri olsa şey yapardı.
Bak
Keserdi bence. Kötü oynadım bu el.
Furkan benim bu sağ gözümün kapanmasına ne yapacağız moruk ya?
Oyunda lag varmış. Senden kaynaklı değil diyorlar zaten.
Ha.
Tugay nasıl gidiyor işler ya?
İyi kanka şükür, hayırlısıyla evlilik var nasipse 5 Mart'ta. Sonra geleceğim.
Hadi hayırlısı.
Yalnız kanka.
Öldüm bu sefer ama.
Gel kanka gel.
Gideceğim gülü gülü gülü.
Başkanım, başkanım iyi satış yapıyor musun?
Efendim kanka.
Omuzlara gidiyor mu kutular?
Son formu atayım dur Twitch'ten bak kanka. Kontrol edin nasıl olmuşum. O
Peki sağlık
Abi şuna baksana, nasıl bir saçmalık bu ya.
gördüğünüz vardı ya kanka.
Böyle iş mi olur ya?
Peki Sağlık Bakanı ne zaman tam olarak sana baskında bulunur ve seni içeri atar?
Valla <laughs> Sağlık Bakanlığı beni basmaz da
Enes sen beni kesen bro ya.
<laughs> Ya oğlum şaka yapıyorum, niye yükseliyorsun?
organize suçlar falan olabilir aga. <laughs> Benim ne
Abim sen beni kesen ya. Vallahi kesen ya.
ben milli takım antrenörüyüm, benim ne işim olur böyle şeylerle.
Hadi deneyek.
Kardeşim lütfen. Nereye atacağım ben bu resmi? Sohbete mi atayım?
At moruk at bir yere.
Aa, Enes'te VS atacak.
Son. Kanka beni gördüğünüz vardı ya Furkan.
Açacağım da beni keser muhtemelen ya. Ben bayağıdır da VS atmıyorum.
Evet başkanım.
Hadi bakalım.
Peki undisi var mı acaba?
Ondan sonra böyle oldum yavru bak kankam.
Başkanım alo.
Aleykümselam.
Oo başkanım. Hoş geldin başkanım.
Başkanım merhaba. Konuşamadık daha demin, oyundaydım.
Ne haber lan Malafat Rosto?
Aa, Marlen yayındaymış.
Konuşabilirsin lan, izin verdik.
Çıkardın mı?
Evet çıkardım. Onu diyemedim.
Merlin yayında.
Merlin.
Eneszet'i keser ya. İki atar abi.
Oğlum ne çiftlendi öyle ya yüzde.
Harbiden ha, çok iyi zaten.
Tabii tabii.
Potla beraber yağış yaptı.
Bu ev kimin la? Gürdal mı?
HB'si kaç? 11 mi?
As.
HB'si 11 ise kesemez zaten. Allah Allah.
Ama şey HB ne? Az vuruyor oğlum çar.
Rap 15'miş abi. Şey rap 13'müş. Takılar full 3 diyorlar.
13 de az vurur kanka.
Bence o komboda combo yapamadığı için az vuruyor olabilir.
Ama şimdi
Bu arada adam çok çok yemiyor. Senin bir spike at bakayım, 900 falan vurursun adam en fazla.
100 vurdum, o da 900 yemiştir evet. Dur lan dur, vurma dur.
Yani. <laughs> Çok yemiyor adam, dolu o çar.
Mustafa bir HP'sine baksana, kaç KP'si var.
HP'ye bakarsa yüzdesi gider moruk.
Ona bakarsam
Hayır oğlum, bir baksın diye söyledim zaten ama. Biliyorum o kadarını.
tamam şeyde bakarım ben sonra şey yaparken VS'de.
Tamam sonra bakar.
Un yok oğlum adamda.
Ya sarı.
Nereden biliyorum bunu?
Kardeşim un olsa
Tamam 275 kişi gelmiş.
SS adı SS adraki varmış.
10, 14 14K'lı bir warrior her türlü keser ateşi.
10.373 HP'si varmış.
Bak.
Tamam hadi hazır.
Ya yemek yiyoruz ama onunla mı uğraşacağım?
10.300 mü?
Tarık ne yiyor lan? Havuç mu yiyor? Patates mi?
Lan ne oluyor?
<laughs>
Açma lan.
<laughs>
Her tuşa bir tane şey atarsan böyle olur amına koyayım.
Amına koyayım ya.
Oğlum canım açılmadı lan, canım açılmadı.
Manuel yap manuel.
Oğlum benim bilgisayar şişti.
Aman moruk varıyor da full EP.
Yok abi o hiç vurmuyor bana yani. Bence vuramıyor ya, öyle söyleyeyim sana.
Asas patosu var abi, daha nereye vuramayacak?
Ben anlamadım abi. Ne vuruyor?
Harbiden ha.
Bir dakika, ne vuruyor onu söyleyeyim size ben. 921 921 vuruyor abi. Ne vuruyor? Bir şey vurmuyor ki.
Daha ne vuracak?
974. Az abi az.
Mustafa yani 900 diyorsun, sana 7 tane skill'e öldürmesi lazım canım da gerçi bunlar da var.
Az. Yani 900 az. 1100 falan vuruyordu mesela kuadralar.
Quadra'da 10 Raptor var.
Yani işte tamam yani ne bileyim ben abi günün sonunda.
<laughs>
İtem farkı var ama yani o 9 Dragon kompleydi, 10 Raptor ne bileyim full AP takı fark ettirir.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Yani bu çarla kuadrayı kesiyorsun. Ondan sonra hani anladın mı? Hani kuadra bu çara kesilebiliyorsa hani o çarın bu çara 900 vurmasıyla kesilmesi çok normal yani. Marlen Sirius'u neden bıraktın hocam? Ya Sirius'u neden bıraktım söyleyeyim size. Al bunu göstereyim anlayın siz. Bunun yüzünden bıraktım.
10 şart.
Hayır.
Ha S S S. Ha.
Abi NFT sanacaklar amına koyayım ya. Aa aa aa. Çektiler adamı. Nuri Alço falan filan. Bunlar ne? Bunlar bizden.
Of adam nereden gitti?
Bunlar. Abi çektiler, güzel çektiler baba. Buradan şunu da basalım. Girelim bile. Bunu da basalım. Biz buradan adam alır mıyız? Şu adam ölür bence. Ne diyorsunuz? Bence ölür abi.
Sirius'u biz bıraktığımız zaman asıl ekip yoktu ki.
Şunu, bu ölür bu ya. Ölmez amına koyayım. Tipe bak. Kral sen ne yaptın şimdi ya buraya? Ananı satayım. Bu adam ölecek, ben de bu. Lütfen kase atma ya. Lütfen atma ya. O kadar adam öldürdüm ya.
Tek yer o.
KS'ye gitti.
Vallahi attı ama.
Bunlar neci? Şu arkadaki adam ölür mü ya? Bence ölür bu ya.
Başkanım hoş geldin.
Al sana KS.
Başkanım hoş bulduk başkanım.
<laughs> Adam.
Bakalım.
Adam adam başkanım.
Ne haber kanka?
Beton yetmez.
<laughs> Eyvallah.
İyidir ne olsun.
O da bende.
Bir ziyaret edeyim dedim sizi ya.
İyi ettin başkanım.
Burada bir adam var, gel buraya. Tamam hobi ölüyor. Ölme ölme, ben öleyim. Ben de. Aa, R ile kestim. Aa.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody.